Mersin'de on üç yaşındaki erkek çocuğu kaçırarak tecavüz etmeye kalkan zanlı polis tarafından portakal bahçesinde yakalandı.
Niye götürdün çocuğu bahçeye?
Amacın neydi?
Ne yapacaktın?
Amacın neydi?
Amacın neydi?
Yunus T. Merkez Akdeniz ilçesi Çilek Mahallesi'nde on üç yaşındaki erkek çocuğu A K'yi çikolata alacağım diyerek yakınındaki bir portakal bahçesine götürdü. Çocuğun kaçırıldığını gören mahalleli durumu önce ailesine, daha sonra ise polise bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ekipleri sevk edilerek portakal bahçesi kuşatıldı. Polis ekiplerinin çevresini sarması ve gelen telsiz seslerinden korkan zanlı çocuğu bırakarak diğer portakal bahçesinin içine kaçtı. Zanlının elinden kaçan çocuk polise sığındı. Polis ekipleri ise zanlıyı yakalamak için çalışmasını sürdürdü. Bahçe sahiplerinin ihbarı ile zanlının kaçtığı yeri belirleyen ekipler Yunus T'yi portakal bahçesi içerisinde yakaladı. Yunus T yoğun güvenlik önlemleri altında Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirildi. Gazetecilerin çocuğu neden kaçırdın sorusuna sana ne şeklinde cevap veren zanlının ruhsatsız silah bulundurmaktan sabıkası olduğu, geçen ay yine erkek çocuğuna tecavüz ettiği ortaya çıktı. Olayın mağduru olan çocuğun zanlıyı teşhis ettiği öğrenildi.